Mehmetciğim gel. <laughs> Ah. Yine aynı yerimize gel. Abi şuraya bak ya.
Aa, nasıl bir kardan nasıl bir hız aldık ya.
Dur orada.
Erhan.
He.
Şey mi diyor sana? Şov yapmayı bırak ya.
Kim diyor?
Neydi o? Ali Emir mi? Eldivenlerimizi takalım abi.
Arkadaşlar. Şuradan bir kapıyı açalım bakalım. Şöyle kirletmeden. Açabilirsek tabii. Yalnız buraya sanki birileri mi gelmiş? Yeni birileri gelmiş buraya. Herhalde avcılardır. Herhalde avcılardır ya. Mehmet gel. Isıtıcıyı al gel de abi. Aha. En sonunda kilidi koymuşlar buraya. Güzel güzel. Adam kullanmış, temiz bırakmış burayı. Ne güzel. Sevindim.
İstanbul'da kar yok. Burası fena.
Mehmet. Adam buraya led koymuş bak. Görüyor musun? Ya şurada bir su içelim ya. Su diyorum. Kahve, çay. Kahve mavi içilir arkadaşlar burada. Mehmet. Aa, Mehmet Bey.
Var içinde.
Bak bak. Fotoğraf da böyle çekiyor Eren. Konuşuyorsun ya.
Aynen. <laughs>
Eren kardeşime girme artık yeter.
Lan donar lan.
Abi.
Gel gel karları çekelim gel.
Ha?
Gel gel gel.
Dur geliyorum. Şu Mehmet ateş yakamayacak herhalde.
Bir yer tuttu.
Ne oldu Mehmet?
Bir yer tuttu.
Allah Allah.
Bir kuş deneyelim ya.
Var bir tane daha var da. Ama bu dolu işte.
Abi Trendyol'dan söyleyelim ya.
Bana bak, şu aşağı inebilir miyiz?
Neyse ama çıkamayız.
<laughs>
İnmek bir şey değil. Çıkmak sıkıntı burada.
Bir hafta erken gelseydik burası çok daha güzel. Olmak istiyorsan ona göre yapacaksın. Nasıl kıyafet giyiyorsun? Arazin de aracın da ona göre olacak. Öyle diyorlar yani. Ben
Ulan bugün Mehmet'e onay verdim yani hacı.
evet, Yönpusula.
Güzel kullanıyor Mehmet. Hoşuma gitti yani.
Grader.
Gülerler onun ismi.
Yol açıcı.
Yol açıcı koyduk onun ismini. Ha, biraz kayış kokuttu ama biraz.
Adam makinesi binik abi.
He?
Bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Kenan bak, yola devam.
Adam profesyonel ya.
Abi canım. Profesyonel profesyonel ya. Değil mi Mehmet?
Oo, çok güzel yere geldik.
Profesyonel ama. Vallahi burası çok güzel.
Güzel.
Manzarayı çektin mi?
Çektim abi, manzara 10 numara.
Ey gidi ya. Bu yayla var ya, ben sana bir söyleyeyim. Çoğu yayladan güzel.
Evet.
Yani Türkiye'nin çoğu yaylasından güzel. Şu orası açık yönü. O bir etkiliyor şu aşağısı.
Biz geçen geldiğimizde daha ileri kadar gitmiştik.
Karda mı?
Aşağı inse çıkamayız ama çok kar var burada.
Ha, bayağı çıkarız ya, bir şey yok. Bak orada yol var, bak arası şey yapmış.
<laughs> Grader var burada.
Gideriz.
Gerçekten şuradaki sudan su içmek istiyorum ya, inşallah akıyordur.
O akıyordu.
Orada suydan su içeceğim abi.
Şimdi
Sürekli aktığı için akar o.
bir kahve içeriz şimdi.
Kahve içelim burada.
Kahve.
Çıkarken oradan çıkalım, orası düz biraz.
Oradan çıkacağız mecbur.
Buradan geldik, oradan gideriz.
Aynen.
Oradan çıkalım yola, oradan da su biraz alalım.
O yol şuradaydı bak, şurada teker izleri var bak, oradan gitmiyor mu?
Evet.
Ha, oradan da yol var yukarı doğru.
Oradan gideriz. Kar çok inceden atıyor.
Şimdi oradan yazın bir kadrajım var benim. Aynı kadrajı şimdi kışın da alacağım. Tamam mı? Aynı kadrajı. Biliyorsun o kadrajı Instagram'da.
Şu karşıda düzlük zaten değil mi?
He?
Düzlük oraya buraya.
Ölümsüz ya adam.
Abi önümüz yol ya. <laughs>
Arkadaşlar Yön Pusula'ya lütfen abone olun. Ve yorum yazın arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Yani abone bekliyorum arkadaşlar.
Yorum yazın. Beğeniyorsanız yorum yazın.
Yorum, beğeni yapın, bir şeyler yapın.
Herkes bu maceraya katılsın. Buraya gelsin görsün.
Aynen.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Acele yaylası.
Bu yani Instagram güzel bir oyuncak oldu insanlara ha. Değil mi?
Tabii.
İyi bir oyuncak ya. Yani vakit geçiriyor. Büyükler oyuncak yok ki, büyükler oyuncak.
Ekipmanlar sağlam olacak.
Şöyle bir şey olsa.
Haberlerde gördüm, Bursa'da çöp kutusunu karıştırıyor. Aa, bizimkinin burada ne işi var diyor ya.
Kim diyor?
Çocuğun bir kamera çekiyor. Bizimkinin burada ne işi var diyor. Kamera bir gösteriyor, ayı.
Yok canım artık.
Evet abi, üniversite çıktı.
<laughs> Aa, araba, çocuk arabanın içinde.
Nerede? Bursa'da mı?
Aa, Bursa'da Sarıalan bölgesine indi şey.
Sarıalanı.
Ayı. Aa.
Allah Allah.
Aa, kamera.
Biz yazın çıkamadık Uludağ'a ya.
Hop.
Uludağ, Uludağ.
Çok kar vardı yazın ya.
Bu var burada.
Adam aşı olmadı. Uludağ'a çıkamadık ya.
Ya işte dahaki yaz artık. Ya çıkarız ya, problem yok.
Yazın abi. Uludağ var ya.
Ne içiyorsunuz siz? Nescafe.
Ne var abi menüde?
Ne var?
Sade Nescafe var mı?
Dağ başında ne var? Onu içelim.
Sade Nescafe var mı? Bakalım ya bir dakika.
Üçü bir getir onu.
Ben bardağımı getireceğim abi.
Getir.
Tabiata gelmişim, keyfine göre yapacağım bir şey. Erdem sen içiyor musun? Bardağım yok ama bir tane var.
Bir tane de bana getir.
Bardak bir tane var diyorum, bir tane bana getir.
Ya normal şeyden için.
Oba!
Erdem sen geçirmez gerçekten.
İsmet! İsmet!
Aa.
Benim arkada var ya. Benim çantayı da açsana, orada bir tane bardak getir bana.
Oh.
Ha arkada abi.
Ulan hep fındıklar şeyler bıraktık orada ya. Evde.
Allah aşkına buranın ne hali var ya?
Ya getir getir. Sıcak suyla çalkalarız abi. Şimdi arkadaşlar biz burayı kullandık. Böyle aynı böyle temiz bırakıp çıkacağız yani. Normalde burayı yani
Bir şey yapmadı ki, çöp atmadı, bir şey atmıyor. Sadece çay içiyorlar.
normalde kapılar insanlar açık bırakıyor. İşte mahsur kalırsın evde oturursun mesela, sobanı yakarsın. Mahsur kaldığında burayı kullanabiliyoruz ama temiz bırakmak lazım. Biz temiz bırakıp çıkacağız. Kiminse burası hakkını helal etsin. Doğru mu Mehmet?
Aynen.
Hakkını helal etsin yani. Temiz bırakacağız yani. Orada sıkıntı yok. Ama buraya bizden önce başkaları gelmiş yani.
Soğuk. Soğuk.
Oo.
Yıkadım yıka.
Güzel.
Yıka da.
Yani bunu böyle doldurdu yıkamak için mi? He?
Ya sıcak su koy onu, boşalt.
He?
Sıcak su koy, çalkala.
Ya içi pis onu seninkinin ya.
Abi temizleyeceğim dur ya.
Temizle de yıkadım.
Adama bak kar maskesi takmış bak. <laughs>
Kayak yapacağız böyle.
Kayak yapacağız şimdi. Sıcak suyu koydum mu ne olacak şimdi bak. Bak şimdi bak İsmet.
Az bir şey daha dök.
Oo.
Şuna da koysam biraz çalkalayayım.
Hemen dökmesin. Dur içine biraz daha şeyi soğut, ısıtsın.
Tamam abi. Yani zaten hemen soğumuyor ya.
Evet, çok kalın bir şeye benziyor. Hı?
Televizyon mu döküyor?
Al. Dök şunu. Yere kadar ha.
Hangi kahve içiyorsun abi sen?
İkisi bir adı.
Şekersiz mi şekerli mi o?
Bilmiyorum ki süt tozu var sanki içinde.
Yeter oğlum şeker. Çay bitti lan. Ulan su bitti lan.
Oğlum biraz kar dökeceğim, kar koy.
Su bitti ya.
Biraz kar koy, kardan yap.
Ben ikisi bir aradayı seviyorum.
Ben de sevmiyorum ki.
Şekersiz olduğu için.
Şeker sevmiyorum ben ya.
Ne oluyor?
Eren bu gözlük şey gözlüğü biliyorsun.
Beğendin mi?
Gözlük mü?
He.
Şimdi şey yapıyor da. Hava sıcak kaskı gerek olmayınca ne oluyor?
İsmet su var ha, gel.
Varız var.
Bir daha bu sıcak suyu bulamazsın.
Götür.
Ha.
Bu.
Bunu da kapatalım. Değil mi abi?
Tabii.
Ne lan?
Bu ne işte?
Donmuş lan. Valla tüp dondu ha altı.
Bana bak, bu kartuşlar da bunlar daha iyi değil mi? Bir tane şey var da kaset.
Ne güzeli var abi.
Değil mi?
Ben babası bu.
Hem yer kaplamıyor.
Yer kaplamıyor. Büyüyor. Yemek de yapabilirsin. Anladın mı?
Bir tane cihazın içine tüp sokuyorsun ya.
Ha, o da güzel. Ha, o biraz daha büyük.
Abi şekerliymiş ya.
O şekerli.
İkisi bir arada şekerli.
Ha.
Sen de ikisi bir arada kullandın.
Yok benimki başka. Sarı paket benimki bak.
O üç bir arada. Bunu da su o zaman.
Hangisinde?
Üç bir arada.
Allah dağın başındayız. Ne varsa onu içeceğiz.
İçi şekerlidir. Aa, sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Oo, merhabalar efendim. Ben İsmet Dilmaç, memleket Rize. Yeşilçay'ın yetiştiği yerdenim. <laughs>
Oo, sigara yani. Bir şey var. Kırmızı.
Şimdi bir İsmail Türk ileride.
Ne aç da.
Telefonda yok ki.
Nasıl yok?
Senin telefonda var mı?
Ya abi ya. Ne yapıyorsun ya? Telefonda müzik yok ya.
Ben internetten dinliyorum ya Mut'tan.
Hiç yok mu ya?
Açsana sen. Aç abi bir İsmail Türk ya.
Açalım mı abi?
Aç abi İsmail Türk ne yakışır biliyor musun?
Açalım abi, açalım.
İsmail Türk'e selamlar olsun ya. Allah'ım ya.
Bak şimdi buradan, bak şimdi burada kar normal. Tamam mı arkadaşlar? Bak bu tarafa baktığın zaman burası açık. Rüzgar yığma yapmış karı bu tarafa.
Adamı gene konuştu.
Karı gene karı yani yukarısı biraz sıkıntı arkadaşlar, söyleyeyim.
Buranın nasıl burada? Burası biraz daha yüksek. Burası alçak.
Mehmet senin için yorumlar önemli bizim senin için. Mehmet.
Buradan çıkacağız ya.
Çıkacak mıyız?
Buradan çıkacağız abi.
Allah.
Allah'ın izniyle he.
Burayı geri bulacağız, çıkacağız. Boşuna 300 binleri bağlamadım ama.
Bunlar mantar mı?
Fena varlık.
He? O ne ya? Ha o ne?
Tam geldik ya.
Mantar ha onlar.
Şurayı bir çeksene ya.
İşte kafaları.
Kafaları hepsi gözüksün ya.
Böyle bir aşk görmedim ya. Adam dağın başındayız, branda çekiyor ATV.
Sabah karı temizlemek için.
Böyle bir aşk görmedim ya.
Cennetin de.
Şuraya bak. Ne bu ne? Nasıl bir tutku var sende ya? Adam Polaris'i branda çekiyor.
Hayır bir dakika, sabah kar da olacak.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Her tarafı. En az yarım saat uğraşacaksın. Bir de buzlanacak.
Şuraya bak ya.
Sabah da ben seni çekeceğim.
Nasıl böyle bir aşk ya?
Sabah da ben seni çekeceğim.
Bir dakika şöyle, nasıl bir aşk böyle ya?
<laughs> Hadi aşk değil bu.
Ha?
Tembellik. Tembellikten sebep yapıyorum ben bunu.
Şuraya bak ya. Dağın başındayız bakın arkadaşlar. Şöyle bir yerdeyiz.
Sabah var ya sabah. He?
Adam motora branda çekiyor ya. Evet arkadaşlar, ızgarayı yaktık.
Tamam mı?
Izgarayı yaktık şimdi. Menüde köfte var. Bakın arkadaşlar şöyle bir köfte yaptı arkadaşlar. Hazırladılar. Güzelce yiyeceğiz. Ateşimiz biraz daha közlensin. Birinci akşamındayız. Cuma akşamı bugün. Bu akşam buradayız.
Bak aşçımız bize ne tabak hazırladı bak.
Köfteler burada. Geliyor.
Aşçının yaptığına bak.
Geliyorum. Böyle bir yerdeyiz.
Bak.
Bu akşam buradayız. Evet, aşçımızın yaptığı.
Aşçımız güzel tabak hazırladı bize.
Değil mi Mehmet?
Süper.
Aşçı tabağı mı diyorlar buna?
Aşçımız var, mangalcımız var.
Yok, bunu aşçı tabağı diyorlar değil mi?
Aşçı da kendisi de aşçı zaten ha.
<laughs> Hayır.
Aşçı.
Kendisi de aşçı. <laughs> Aşçı. Selam aşçı. <laughs>
Bak bak motoruna bak. Motorunu bile kapatmış.
Adam motoru bile kapattı ya. Bakın arkadaşlar bakın.
Hı.
O kadar titiz yani. <laughs>
Aa, şu keyfe bak be. Oh.
Ben girem yok ya.
Nargileyi alamadık evet. Nargile burada giderdi akşam.
Ben bir gireyim, koşarım geleyim. Orada şey yok, alev yok.
Var var.
Pişirmez onu.
Bir sıra daha yaptım yeter. Aşçım bir sıra daha yaptım yeterli.
Güzel kokuyor ha.
Oo. Cızbız ediyor, cızbız.